Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bölüm ile Taş Devri'ni çekiyoruz. Biliyorsunuz Scary Teacher Taş Devri'nde videolarına başlamıştık. Hiç vakit kaybetmeden kaldığımız yerden devam edelim. Scary Teacher bir şeyler yapıyor, yine bir işler karıştırıyor.
Kazıyor.
Ne yapıyor? Tohum ekti.
Tohum.
Hindistan tohumu ekti. Hindistan cevizi ağacı dikti arkadaşlar.
Hindistan cevizi ağacı mı?
Evet. Ama küçük kaldı, daha büyümedi.
Daha ağaçlar kadar aldık şu ağaç kadar.
Evet. Büyümediği için biraz bekleyelim dedi.
Gidiyor.
Büyümesini bekleyelim dedi. Tabii biz bu arada ne yapacağız ona?
Şaka.
Şaka yapacağız.
Baba şuradan çıksana.
Baba eve girsene eve.
Tünelden. O tünelden eve girsene.
Bir saniye, burada ne var?
Aa, Dino.
Aa, küçük dino.
Dino beni boğa.
Küçük dino. Ah, vurdu bize, gördün mü?
Bir daha yap.
Sen de ona vur.
Bir daha yap.
Küçük dino. Aa, vurdu.
<laughs>
Vuruyor ya. <laughs> Aa, burada yumurtası var. Yumurtasına yanaştırmıyor. Burada yumurtası var. Dinozor yumurtası bak. Yanaştırmıyor bizi. Aa, ip var burada.
İfle alalım.
İple mi çekeceğiz acaba yumurtayı?
Hayır.
Evet. Dino uyurken çekeceğiz. Bizi görmemesi lazım ama çekerken.
Abo. Gördü.
Çekiyorum yumurtayı yavaş yavaş.
Çek çek çek.
Görmemesi lazım. Bize bakıyor şu an. Şimdi çekiyorum. Görmemesi lazım.
Aa, çok zor.
Hemen siz bana çek deyin.
Çek çek.
Yok, olmaz şimdi.
Çek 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 çek. Dur.
Durdum.
Çek.
Çekiyorum, çekiyorum.
Dur.
Dur.
Aldım yumurtayı.
Ha.
Dinocuk, hadi görüşürüz. Biz yumurtayı aldık, gidiyoruz.
Bir daha al. Bir daha vursun.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Çok komik vuruyor.
Aşağı depoya bakalım. Depodan
Ne
Bakalım.
alabileceğimiz bir şeyler var mı?
biliyor musun?
Şöyle yapıyor.
Arkadaşlar ben de şeyim.
<laughs>
<laughs>
Depoya baksanıza kızım, bir şeyler var mı ya? Etrafa hiç baktığınız yok ya.
Tamam bakalım.
Ben orada bir şey görmüşüm silah gibi.
Silah gibi. Orada bir şey var.
Aa, fil. Bak bir şey bulduk burada.
Ana.
Altın.
Altın.
Elmas bulduk, elmas.
Aa, elmas.
Evet, elmas.
O ne? O ne? O ne? O ne?
Bu neymiş? Bir şey daha bulduk.
Bu ne? Aa, bu şey.
Odun.
Sopa herhalde.
Şopa. Odun.
Bakalım
Çekiç.
Odun.
Çekiç.
bize lazım olacak mı bakalım bunlar.
Un. Nun, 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 nun.
Scary Teacher'ın kıyafetini al.
Şimdi yukarı çıkıyorum. Scary Teacher bizi görebilir. Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
O dışarıda.
Dışarıda mı şu an? Tamam.
Evet.
O dışarıdayken o zaman biz evi gezelim.
Ben spor yapıyorum. Hop, ben de spor yapıyorum.
Scary Teacher'ın yatak odasına geldik.
Neyse ya, biraz da video çekeyim.
Kitap odasında bir şey var mıdır?
O kitap odasında fazla bir şey yok değil mi baba?
TV odasına bakalım.
Baba TV odasında.
Keyboard. Aa, orada bir şey gördüm.
Aa, bunlar ne?
Elma. Elma al. Yek. Nyam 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 nyam.
Elma da aldık arkadaşlar.
<laughs> Elmayı ne yapacağız?
Al benden al baba tavuğun şeyi.
Çok
Tavuk.
Al sen al al.
güzelmiş. Yemek yapıyor Scary teyze.
Al. Bir de yemek yapak.
Hadi elmaya at.
Ha, içine yumurtayı koy.
Hayır elmaya at.
Elmayı atalım mı içerisine?
Hayır atma.
Elmayı attım içerisine.
Atamadım. Gitti elma.
Camdan aşağı.
Geliyor.
Geliyor mu?
Ya ya.
Evet.
Ne tarafta?
Önünde, arkanda.
Oo, gördü. Gördü.
Dino'nun yanından geçti. Onu ne de ham yapmadı.
Halen koşuyor peşimizde ya. O kadar uzaktayız ki. Kaçtık, kaçtık, kaçtık. Aa, burada bir şey var. Kızlar, burada bir şey var.
Tamam tamam git git.
Yumurtayı koyacağız herhalde buna.
Al al.
Evet, yumurtayı koyduk. Oradaki yemeğin içine mi atacaktık herhalde mutfaktaki?
Galiba. Geliyor.
Tamam tamam, sakin olun.
Geliyor.
Sakin olun ya. Mutfak neredeydi ya?
Burada işte.
Kim bu odasında? Kim?
Yemeğe koyulmuyor.
O zaman ne yapacağız?
Ağaçla alakalı bir şey miydi acaba ya?
Ne bileyim ben.
Evet.
Değil mi? Ağaçla alakalı olabilir.
Galiba.
Evet olabilir.
O ağacı nereye dikmişti?
Ben biliyorum. Az önce görmüştüm şunu şurada. Şuraya gitti.
Bu tarafta mı?
Şuraya şuraya. Şu ağacın arkasına.
Kızım o ön bahçede bir yere dikti ya.
Hayır orada. Bak şimdi. Dur. Bakayım. Evet görmüştüm.
Burası değil kızım, ön bahçeye gitmemiz lazım. Ön bahçede dikti.
Ama baba görmüştüm.
Baba bizim evin içine desene.
Evet oraya gitsene.
Geçti mi? Hayır, girmeyelim, evin içinde çıkacağız o zaman.
Dur dur.
Evin içinde çıkarız o zaman.
Arkana bir baksana. Dino'yu göreceksin. Dino. Dino hala da bize bakıyor.
Ağacı nereye dikmişti arkadaşlar? Ben oyunla alakalı şeyler soruyorum, hiç Bahar bakmıyor ya.
Nerede? Aa, orada bir şey gördüm.
Burada.
Bak.
Kızım zıplayıp durma ya.
Nerede? <laughs> Ha.
İşte ağacı buldum. Buldum ağacı.
Al bak ben sana dedim buralarda bir yerde diyor.
Tamam tamam tamam, şakamız oldu. Kaçalım.
Oh! Şunlar ne işe yaradı?
Onlar bir işe yaramadı.
At. At gitsin.
Atalım.
Al sana.
Çıkartıcının kafasına at.
Diyecektim.
Aldım.
Oo, yumurtayla besliyor Hindistan cevizi ağacını.
Aa.
Gözleri neden kıpkırmızı?
Coconut time diyor. <laughs> Coconut zamanı diyor. Yumurta düşecek. Dinozor yumurtası. Aa, dinozor çıktı yavrusu içinden.
Aa.
Anne. Sen mi benim annemsin? Aa, annesi geldi. Dinozor geldi. <laughs> Arkadaşlar oyunumuzu bitirdik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bize like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.